Evet arkadaşlar, herkese ama herkese merhabalar. Bugün yine Midyeci Ahmet'teyim. Midyeci Ahmet abinin kokoreçini yemiştik geçen yayında. Bu kez de midyesini yiyeceğiz. Midye dolması nasıl, soslu midyesi nasıl? Bunlara bakacağız, fiyatlarına bakacağız. Hepsi ve daha fazlası birazdan. Ahmet abi burada değilmiş. Tanısaydı beni çok severdi ama o kaybetti. Sağ olun, görüşürüz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Ahmet abi yanımda şu an. Abi nasılsın, ne var ne yok?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Beni kırmadın, çekimi kabul ettin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek, sizin için buradayız tabii ki.
Allah razı olsun. Nasıl gidiyor işler?
Yani.
Ne var ne yok?
Çok güzel. Her şey yolunda. Süper.
Vallahi buradan da öyle benziyor zaten.
<laughs> Zaten görüntü.
Sıra maşallah, aynen.
Ya çok şükür bu sizin sayenizde oluyor. Siz bunu paylaşıyorsunuz. Başkaları görüyor, onlar geliyor. Onlar başka birileriyle paylaşıyor. Bu durum böyle birbiriyle zincirleme gidiyor.
Ama bence lezzet de önemli.
Tabii ki yani insanlara güzel bir şey vermek istediğinde karşı taraf bunu hızlı anlıyor ve buna saygı duyuyor, değer veriyor. Bu böyle gidiyor.
Kesinlikle.
Önemli olan güzel bir şeyler yapmaya çalışmak.
Kokoreç bölümü çekmiştik burada. Birkaç tane sorum olacak sana.
Tamam.
Kimileri diyor ki tabii seni sevenler var. Haliyle sevmeyenler de oluyor.
Oluyor.
Herkesteki gibi.
Mutlaka tabii ki.
Midye dolmalar, özellikle soslu midyenin pahalı olduğunu düşünenler var.
Evet. Evet. Yani bizim hem normal midyelerimiz hem de soslu midyemiz insanlara pahalı gelebilir. Nedeni de şu, hem doyamıyorlar hem de çok yemek zorunda kalıyorlar.
Aa evet.
Çünkü çok lezzetli ve az geliyor. Ama bunun şöyle nedenleri var. Birkaç nedeni var. Birincisi çiftlik midyesi kullanıyoruz ve çiftlik midyesi yeterli miktarda olmadığı için büyümesi, hani büyümeden, çok fazla büyüyemeden hasat yapılmak zorunda kalıyor maalesef.
Evet.
Hasat yapıyoruz. Dolayısıyla midyelerin boyu büyümüyor bu yüzden. Ama bu aşılacak, çalışılan bir durum.
Hmm.
Yani şu an için böyle, ileride değişecek bu durum.
Anladım.
Ama aslında içindeki malzeme, işçiliği, kalitesi aslında daha pahalısı olması gereken bir ürün ama ben tabii ki zam yapmak istemiyorum çünkü zaten hali hazırda bunlardan <laughs> şikayet ediliyor, bu fiyatlardan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla zam yapmak istemiyorum, yapmayacağım da.
Bir de bayağı eleman var abi.
Evet. Bir de şimdi şöyle düşünüyor müşteri. Yiyor, çok yiyor. Başka yerde 3 tane yediğinde, 4 tane yediğinde doyuyor belki.
Evet.
Az para veriyor. Bize geliyor 50 tane yemek zorunda kalıyor, 70 tane yemek zorunda kalıyor. Daha çok para vermek zorunda kalıyor. Yine doymuyor. Lezzetli ama doymuyor, sinirleniyor.
Anladım.
Bir kızıp gidiyor aslında.
Anladım.
İnanın şöyle bir şey var. Gerçekten zam yapmam gereken zamanlarda ben midyeye zam yapmadım. Olabildiğince de yapmamaya çalışıyorum. Yani pahalı bulunuyor ama bir deniz ürünü düşün. Bir deniz ürünü. Bu balık değil, deniz kabuklusu.
Evet.
Deniz kabukları biliyorsun biraz daha pahalıdır.
Zor oluyor her aşaması.
Restoranlarda, fine dining restoranlarda olması gereken bir ürün. Öyle tüketiliyor normalde dünyada. Ama biz bunu sokakta ve tek tek satıyoruz. Muazzam bir işçilik var. Yani midye denizden çıkartılıyor, temizleniyor, yapılıyor.
Evet.
Bu aşamalar inanılmaz zor. El emeği ve birebir insan yapıyor bunu. Makine yapmıyor.
Kaç kişi çalışıyor abi?
Sadece Beşiktaş şubemizde 96 sigortalı çalışanımız var. Toplamda şubelerimizin genelinde 400'e yakın çalışanımız var.
400 yakın. Hay maşallah.
Evet.
Ahmet abi burada o zaman.
Ben genelde buradayım.
Genelde.
Her zaman değil ama genelde buradayım.
Genelde burada. Peki insanlar şunu merak ediyor. Ahmet abi saat kaç araları burada oluyor bu şubede?
Yani aslında bunun bir saat...
Tam saat vermek istemiyor Ahmet abi.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Gerçekten öyle değil. Öyle değil, belli olmuyor. Yani burada dışarıda benim işlerim oluyor. Yurt dışında işlerim oluyor. Eğer dışarıda bir işim yoksa mutlaka buraya geliyorum.
Süper.
Öyle söyleyeyim yani.
Süper. Abi ben gerçekten sosyal medyada gördüğüm kadarıyla, işte YouTube'da gördüğüm kadarıyla işini severek yapıyorsun. Hijyene dikkat ediyorsun ve elemana dikkat ediyorsun.
Evet. Evet.
Güler yüzlü vesaire.
Evet. Evet.
Bunları gerçekten görülüyor. Ben de şimdi senin hem soslu midyeni tadacağım hem normal midyeyi tadacağım.
Hı.
Ben hemen kokoreçe geçmek istiyorum.
Tamam.
Kokoreçteki sorularda şu. Çok çeşit var diyenler var.
Hı hı.
Çeşide göre fiyatlar pahalı diyenler var. Onlar hakkında ne diyorsun?
Yani çok çeşit var derken çeşit olması zararlı değil yani. Yani çeşit olabilir, <laughs> iyidir yani.
Yani şöyle diyorlar işte mesela iri kıyımıdır, işte çeyrek halkasıdır, yarım halkasıdır, atomudur vesaire.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çeşitlerin az olup fiyatların biraz daha düşük olması mı daha iyi olduğunu söyleyenler var.
Aslında oradaki soru şu. Bize uzayı biraz daha düşür.
Ha, mevzu uzay.
Uzay çünkü evet mevzu uzay.
Tamam.
Çünkü uzay doyurucu, pirzola gibi ekmeğin içinde tek parça. Gerçekten tatmin edici bir tat ve doyum oluyor.
Aynen.
Tamam, bunu ben de isterim ama yine o da aynı şekilde. Yani biz en kaliteli ürünü yapıp en ucuza vermeye çalışıyoruz ama ortaya çıkan sonuç bu. Ve kokoreçi mesela bir etle kıyaslamamak lazım ya da başka bir yemekle kıyaslamamak lazım. Çünkü kokoreçin başından sonuna her şeyi el yapımı.
Evet.
Ve malzemesi de Trakya kuzuları, yani kendi yerli kuzularımız çok zor bulunuyor. Az, çok az.
Temizliği de çok önemli anladığım kadarıyla.
Evet. Ya yine inanın böyle bir yemeğe göre en düşük fiyat bu yani. Daha olamaz yani, daha düşük.
Daha olamaz.
Bu durumu ben biliyorum ve bu durumdan dolayı da 8 Nisan Dünya Midye Günü var ve o gün para almıyorum mesela.
Ha.
Zaman zaman tüm takipçilerime güzel yorumlarından dolayı ikramlar yapıyorum. Bunların hepsini bu durumları kapatmak için yapıyorum. Fiyatı düşüremiyorum ama zaman zaman elimden gelen bu oluyor.
Süper. Vallahi süper.
Böyle zamanlarda da
O zaman seni takip edenler bunları biliyor.
biliyor, hepsi biliyor.
Biliyor. Süper.
Hepsi biliyor.
8 Nisan Dünya Midye Günü efendim. Ben de abi kasaplık tecrübem ondan dolayı anladığım kadarıyla mevzu şu. Sen istesen normal herkesin bulabileceği bir kokoreç de satabilirsin. Hani dana bağırsağından da olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama sen kaliteyi bozmak istemediğin için böyle bir çizgi koymuşsun ve bu şekilde hizmet ediyorsun.
Evet, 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 evet. Evet.
Abi süpersin.
Yani,
Bana vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyorum.
ya rica ederim.
Ben de şimdi Ahmet abimin midyesini ve soslu midyesinin tadına bakacağım. Bakalım lezzet performansı nasıl? Hep beraber şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar, acayip sıra var burada görüyorsunuz. Midye kalmadı, yarım saattir bekliyoruz ama şimdi midyeler geldi. Efendim merhabalar.
Kolay gelsin sizlere. Şu an kimse bana bakmıyor. <laughs> İki mi? Şu 10 tane soslu, 10 tane de normal istiyorum ben. Paket, evet. Şimdi bana özel paket yapıldı az önce. Evet. Efendim soslu burada, normal burada. Şimdi arkadaşlar kapanış konuşmasına gidiyoruz. Midyeleri yorumluyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Midyelerim ve ben buradayız. Midyeci Ahmet. İçerisinde 10 adet efendim soslu midye var. 10 tane de normal midye var. Şimdi bu arada gerçekten çok yoğundu. Çok sıra vardı. Ben şuradan bir de peçete alayım. Evet. Ben önce arkadaşlar normal midyeyi yiyeceğim. Sade midyeyi. Çünkü niye derseniz soslu midye baharatlı olduğu için tatları birbirine karışmasın. Önce sadeden başlamak faydalı bence. Bu arada ben midyeyi bol limonlu seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz? Alta yoruma yazın. Lütfen. Şöyle efendim midyemizi açıyoruz. Gerçekten sıcacık. Bu da benim. Ben daha önceden tabii kokoreç çektim ama midye yemedim. Arkadaşlar sade midyenin ben bir farkını göremedim. Normal dışarıda yediğimiz midye. Ama tabii ki bu işin önemli olanı hijyendir, temizliğidir. Ben de midyeci Ahmet abime güveniyorum. Gayet hijyenik koşullarda satıyorlar ve hijyenik şekilde yapıyorlar. İnşallah bir gün sizlere mutfakta da çekim yapıp gösteririm. Pek bir farkını göremedim dedim ama lezzetli gerçekten. Sadece Ahmet abiyi ayıran bir özellik yok burada, sade midyede. Şimdi soslu midye yiyeceğiz. Belki o daha lezzetlidir. Bilmiyorum. Göreceğiz. Herhalde tencerenin dibi bana geldi. <laughs> Çünkü niye diyecekseniz gördüğünüz gibi pirinçler falan karışmış birbirine. Soslar, moslar. Evet, şunu kenara bırakalım. Arkadaşlar soğuğu denk gelmiş bana bunun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, soslu midyeyi de şimdi yedim. 2-3 tane onun da tadına baktım. Baharatı daha çok öne çıkıyordu. Ama ben böyle bir salçalı sos falan bekliyordum. Artık tencerenin dibine mi denk geldim? O yüzden böyle salçası yoktu, bilmiyorum. Belki başka zaman yediğimde daha güzelini bulurum. Açıkçası bu da sıradan midyeydi. Tek öne çıkan kısmı baharatlı olması. Çünkü boğazınızı yakan bir baharat tadını siz de emin olun alacaksınız. Aroması çok farklıydı sadeye göre. Bu güzeldi, başarılıydı bence. Soslu midye lezzetliydi arkadaşlar. Gayet güzeldi. Keyif aldım. 1,5 liraya hak ediyor mu? Hak ediyor. Normal midyesi de 1 liraya hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Zaten Ahmet abiyle konuştum. Yorumları dinlediyseniz ne mutlu bana. İyi bir işe imza attıysam çok mutluyum. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Midyeci Ahmet'e tekrar gelmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.